Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, başlıkta da ekranda da gördüğünüz gibi bir Brawl Pass çekilişiyle karşınızdayım. Aslında bunu kendime alacaktım. Brawl Pass'imi kendim alacaktım ama benim kanalım büyüsün diye ki kanalımda sizlere emanet et, yani sizlere vermek istedim. O, o yüzden bir tane Brawl Pass çekilişi başlattım. İlerleyen zamanlarda da bu çekilişin sonucu açıklanacak. Ee, sadece çekilişi yapmanız gereken sadece şeyler e, kanala abone olmanız, e, like atmanız, bir de bildirimleri açıp yorumlara katılıyorum yazmanız. Yorumlara katılıyorum yazanları e, e, çekiliş otomatikman alınacaktır çekilişe ama abone olup bildirimi açıp bu videoya like atmanız lazım. Bu videoya güzel bir like atalım ve güzel bir abone olun arkadaşlar. E, o zaman görüşürüz. İlerleyen zamanlarda bu Brawl Pass'in sahibi açıklanacaktır. Ve daha çok Brawl Pass çekilişi istiyorsanız bu arada sık sık gelecek. Yani arada demeyeyim de. Yani sık sık demeyeyim de arada arada gelecek arkadaşlar. Bu bir tane olacak. Ee, bir tane daha bir Brawl Pass çekilişi yapacağım. Ondan sonra iki olacak. Sonra üç, sonra bu beşe kadar çıkacak. O yüzden abone olmayı ve bildirimleri açıp beklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.